1945 yılına kadarki dönemde modernizm 2,5-3 asırlık bir dönemde kendisini çok fazla insanlığa enjekte etti. Fakat iki dünya savaşı çok büyük bir yıkım oldu insanlık tarihi açısından. Dolayısıyla modernizmin ürettiği bütün paradigmalar bir anda ne oldu? İşte sonuçta iki dünya savaşı üreten bir ideoloji görüntüsünü aldı. Dolayısıyla başka bir şekilde bu modernizmi yeniden nasıl inşa edebiliriz diye bir düşünceler ortaya çıktı. Buna biz postmodernizm diyoruz. Yani modernizmin eleştirisinin yapıldığı dönem artık 1945 sonrası dönem. Postmodern dönemde en önemli unsur mesela ideolojiler, dinler, milliyetler, büyük kültürler, irfan gibi şeyler ortadan kalkmalı. Çünkü bunlar sürekli insan üzerinde, birey üzerinde sürekli bir baskı uyguluyor, yönlendiriyor ve birisi bunların başına geçen birileri de hep kaosa ve bu savaşlara sebep oluyor. Dolayısıyla bunları yapı söküm yöntemi denilen bir yöntemle bir elden geçirelim, tekrar işimize yarayacak olanları birleştirip yeni bir dünya kuralım düşüncesi postmodern düşünce esas. Dolayısıyla biz esasında postmodernlikle serbestiyet ve malikiyet döneminin başladığını söyleyebiliriz.